Bekir Hazar, Hiper Ezikler. Yazarken en keyif aldığım konuların başında bu memlekette yaşayıp da Batı hayranı takılan ittihatçı kafaların ezikliğidir. Onların bu hiper ezikliğini sizlere aktarırken büyük keyif alırım. Kompleksli, biz yapamayız Batı yapar kafasındaki bu zevatları teşhir etmek bana bir başka haz verir. 8. Kayı boyu Ertuğrul Gazi önderliğinde Söğüt'e ulaştığında nüfusu yaklaşık 400 çadırdı. Bu 400 çadırdan birinde Osman Gazi ve 600 yıl 3 kıtaya hükmedecek bir cihan imparatorluğu doğdu. Bir avuç yiğit delikanlı o dönemde biz yapamayız, Batı her şeyin iyisini becerir, biz ezik takılalım, Batı'dan aferin almak için kendimizi yırtalım asla demedi. Tam tersine asla ezik ve kompleksli takılmadılar. Biz yaparız dediler. 400 çadırla yepyeni bir dünya düzeni kurdular. Bugün geldiğimiz noktada ise içimizde her şeye muhalif, o cihan imparatorluğunu parçalamış batıya hayran ezikler güruhu aramızda dolaşmaya başladı. Üstelik tüm dünyanın hayran olduğu, çağ açıp çağ kapatan, ecdadına sövmeyi çağdaşlık noktasına getiren bu zavallı ezikler güruhu, devletin yaptığı her atılıma, hamleye, yatırıma, batı ağzıyla saldırmayı kendine ideoloji edindi adeta. Dünya Türk savunma sanayini konuşurken bu ezikler, maket bunlar maket, uçsun bu uçaklar anıracağım diyecek kadar ittihatçı maket kafa takıldı. Dünyanın bir numaralı insansız hava aracı üreticisi konumuna gelen ve bu alanda yeryüzü piyasasının %60'ını ele geçiren Bayraktar ailesine bile utanmazca saldırdılar. 400 çadırda Cihan İmparatorluğu kuranların torunları bugün milyonlarca gençle Teknofest İmparatorluğunu hayata geçirdi. Milyonlarca proje muazzam bir veri tabanı oluşturdu. Bayraktar ve peşinden koşan milyon gencimiz artık kabına sığmıyor. Bayraktar grubu önceki gün İtalya'da farklı ülkelerden teklifler veren rakiplerini geride bırakarak girdiği ihalede İtalyan devi havacılık şirketini satın aldı. Bizdeki ezikler Bayraktar grubunu maket yapıyor diye suçlarken, bugün en yakın Amerikalı rakibinden 3 kat daha büyük global bir şirket haline geldi. 35 ülke şu ana kadar Baykar'ın ürettiği SİHA'ları adeta kapıştı. Çok sayıda ülke de sırada. Sadece insansız hava aracı satılarak iş bitmiyor. Ülkemizden bu SİHA'ları alanlar yıllarca teknik destek ve mühimmat konularında da Türkiye'ye bağımlı olarak Ankara'yı bir çekim merkezi ve güç haline getiriyor.
Savunma sanayindeki bu hamlelerimiz nedeniyle İsrail basını sürekli Türkler İslam NATO'suna doğru gidiyor. Pakistan'la işbirliği yaparak nükleer silah alanında ciddi adımlar atıyor. Ülkeleri silah üretimiyle Ankara'ya bağlıyor. Suriye'yi de cebine koyarak Doğu Akdeniz'deki petrol ve gaz rezervlerine güçlü erişim sağlama yoluna gidiyor. Böylece enerji merkezine dönüşerek uluslararası arenada muazzam bir ekonomik ve siyasi güç olmaya koşuyor. Bu gidişle bölgede her yer Türklerin eline geçecek diye avaz avaz bağırıyor. Akdeniz'de gövde gösterisi yapan donanmamızın geldiği noktayı, hiçbir gücün bunu durduramayacağını ilan ediyor. 400 çadırla Cihan İmparatorluğu kuranların torunları harıl harıl çalışıyor. Yepyeni projeler hayata geçirilmek üzere geri sayım yapıyor. Sadece Roketsan'dan şu ana kadar hiç açıklamadığımız 40 proje için gece gündüz çalışmalar yapılıyor, 2000 Türk şirketiyle çalışıyoruz açıklaması geliyor. Sadece Roketsan çalışanları değil, sektörde yer alan binlerce kişi de bu hamlelerin getirisinden faydalanıyor. Ses hızının çok üzerinde balistik füzeler dahi SİHA'larımıza entegre edileceği günlere ulaşmak üzere. Yani sizin anlayacağınız demir pençe geliyor. Hava savunma sistemlerimiz, gök kubbeler, turbomotorlar yolda. Somali'de işimiz ne diyen bizim eziklere inat oradayız. Kızıldeniz'i kontrol ederek Akdeniz'e kadar geniş yelpazede güç oluşturmak, enerji rezervleri ve bölgenin zenginliklerinden pay almak isteyen alakasız akbabaların oyununu bozuyoruz. Balistik füze denemeleri için güvenlikli alana ihtiyaç var. Bu alanda füze deneme tesislerini Somali'de kurarak Hint Okyanusu'na deneme atışları yapmaya hazırlanıyoruz. Aynı bölgede uzaya fırlatılacak roketler için üsler kuruyoruz. Projeleri ve hayata geçirilenleri buraya yazmaya kalksak sayfalara sığmaz. Onun içindir ki Alman Die Welt, Türkiye batıya kafa tutabilecek çapta muazzam bir savunma sanayi inşa ediyor diye manşet atıyor. O yüzden World Politics Review, Batı dünyası şunu kabul etmeli, Türkiye bir SİHA süper gücü merkezi oldu diye haykırıyor. Bizim maket kafalı ezikler, maket bunlar uçmaz diye kişnerken, elin adamı uzmanlar binlerce kilometre öteden nasıl SİHA süper gücü olduğumuz hakkında sayfalarca makale yazıyor. Amerika'nın en saygın dergisi Forbes bile Türkler hiper savaş yeteneği olan bir ordu kuruyor diye ağlarken, bizim eziklerin attığı çamurlar, onların kompleks deryasında nasıl çırpındıklarını, artık kendilerini kahkahalarla gülünecek noktaya nasıl getirdiklerini adeta gözlere sokuyor.
Bizim eziklere sürekli yazdığı makalelerle yalan bilgi pompalayan, İsrail'in Amerika'daki lobisi CFR'da tetikçilik yapan, darbeleri savunan Michael Rubin gibi ezikler bile artık dünyada ciddiye alınmayan komik bir ahmağa dönüştü. Bu zavallı Türkiye düşmanına artık sadece Yunan gazeteleri yer veriyor. Türkiye güç kazandıkça deliren ve şizofrene dönen Michael Rubin bile Türkiye'ye gönderilen Amerika yapımı teknolojiler, Türkler tarafından tersine mühendislik ile artık kolayca çözülüyor. Türk SİHA üretimi yaptırımlarla engellenmeli diyerek anırıyor. Türkiye'yi durdurmak isteyen bu tetikçilerin ve arkasındaki güçlerin ellerinden terör belasını da alıp tarihe gömdüğümüzde bu ülkenin nasıl şaha kalkacağını hayal bile edemezsiniz. Bizim zevzeklere gelince onlar maket bunlar maket diye öterek Michael'lara sufle yapıyorlar. Şimdi bu hiperezikler komedi dans grubuna döndü. Utanmadan dünyanın parmak ısırdığı ve öve öve göklere çıkardığı savunma hamlelerimize saldırıyor, ardından muazzam bahanelerle kıvırıyor, başlarını kuma gömüyorlar. Bu konuda yani kıvırmakta çok mahirler. Dedik ya, bunlar komedi dans grubu işte. Tabii iyi kıvıracaklar. Boynu bükük ezik kalmaya da devam edecekler. 400 çadırla Cihan İmparatorluğu kuran ecdadına sövenden hayır beklenir mi? Kötüden iyilik asla doğmaz. Bekir Hazar, Takvim. Bekir Hazar, 2124. 20 Ocak'ta görevi Trump'a devretmeye hazırlanan Amerika Başkanı Joe Biden gider ayak Kongreden oy birliğiyle geçen bir tasarıya onay verdi. Buna göre artık kel kartal ülkenin resmi kuşu ve sembolü olacak. Hem insanı güldürecek hem de düşündürecek bir seçim olarak gördüm bunu. 90'lı yıllarda Amerika eski başkanı Clinton 50 yıl sonrasının dünya düzeni adına bir proje hazırlatmıştı. O projede bir kartal olarak bizim tek başımıza tüm yeryüzünü kontrol edip yönetmemiz mümkün değil. O yüzden sağlam başka kartallarla birlikte yürümek zorundayız. Avrupa'da Polonya ile ittifak yapmalıyız. Daha güneyde ise Türkiye ile sağlam müttefiklik temelleri kurarak Ankara ile yürümek zorundayız. Çünkü Türkiye'nin muazzam bir yumuşak gücü var deniyordu. Amerika'nın kel kartal aşkınınsa geçmişe dayalı ilginç bir hikayesi vardı. Yıllardır ülkenin resmi belgelerinde ve devlet mühründe kel kartal kullanılıyor. Amerika'nın kurucuları arasında yer alan Benjamin Franklin ve John Adams'la Thomas Jefferson gibi başkanlık yapmış kişilerin çabalarıyla devlet mühründe yer almanın ilk adımlarını attı. Kel kartal aşkı böyle başladı ancak bu üç önemli isim tam bir mutabakata varamadı. Çünkü Benjamin Franklin bir süre sonra kel kartal projesine karşı çıktı. Nedenini de kızına gönderdiği mektupta açıkladı. Franklin o mektupta kel kartalların kötü ahlaki karaktere sahip bir kuş olduğunu yazıyordu.
Çok doğru bir tespitti. Büyük ve güçlü kuşlar yerine küçük ve zayıfları yutuyordu. Üstelik hırsız bir kuş cinsiydi. Tembel olduğu için hırsızlık yaparak zayıfların yiyeceklerini sömüren ahlaksız bir kuştu. Aslında baktığımızda Amerika'yı en güzel anlatacak ve sembolize edecek tek kuş kel kartaldı. Franklin kel kartal yerine turkey yani hindinin ülkenin resmi kuşu ve sembolü olmasını istiyordu. Çünkü Franklin, Turkey'in ahlaklı, sevgiyi ön plana çıkaran, paylaşan, bolluk ve bereketi simgeleyen bir tür olduğunu söylüyordu. Bugün geldiğimiz noktada Amerika kendi bünyesinde paralel devletler kurarak kan ve sömürüyü benimseyen, zayıfların tüm yeraltı ve yerüstü zenginliklerini çalan hırsız Siyonist küreselciler yüzünden tam bir ahlaksız kel kartala dönüştü. On binlerce çocuğu öldürerek soykırımı meşru hale getiren İsrail'e, binlerce ton bomba vererek tüm ahlaki ve insani değerleri ayak altına aldı. Cücük kadar İsrail'in yeryüzünün en ücra köşelerinde bile oluşturduğu öfkenin paratoneri, kalkanı oldu. O öfkeyi üzerine taşıyarak 50-100 yıl sonrasına muazzam bir kötü miras bıraktı. Artık insan haklarından, hukuk ve adaletten bahsettiğinde dünyanın her köşesinde kendisine hastur çekilecek, ciddiye alınmayacaktı. O yüzden Amerikan derin devleti Trump'ı öne sürerek bu hırsız ve kel kartal karaktersizliğini bayrak edinmiş küreselcilere karşı savaş açtı. Aksi takdirde kendisine dayatılan bu ahlaksız, zayıfları ezerek var olma politikası içinde ayakta kalma şansı bulmayacaktı. Şu anda yeryüzünde milyarlarca insan Amerika'nın her yerden kovulması için yanıp tutuşuyor ve dua ediyor. Amerika derin devleti aptal olmadığı ve istihbarat örgütlerinden gelen raporları yalayıp yuttuğu için önümüzdeki yıllarda ülkeyi bekleyen derin tehlike ve tehditleri görüyor. O yüzden tek başlarına hareket etmeleri, kel kartal ahlaksızlığı ve hırsızlığının açtığı derin yaraları sarmaları mümkün değil. Müttefiklere hayati derecede ihtiyaçları var. Tabii zayıf müttefikler hiçbir işe yaramaz. Ancak güçlü müttefiklerle Amerika'nın güvenliğini tehdit eden kel kartal ahlaksızlığı kaynaklı yıkımı durdurabilirler. O yüzden Türkiye'ye hayal edemeyeceğiniz kadar şiddetle ihtiyaçları var. Çünkü bugün artık tüm dünyada Türk pasaportu geçiyor. Tüm mazlum ve zayıf, sömürülen ülkelerde Türkiye Başkan Erdoğan'ın deyimiyle beklenen oluyor. Amerika'ya sızan Siyonist küreselciler ülkeyi zayıflar üzerinde kan gölleri oluşturması için teşvik ederken, Türkiye yeryüzünün her yerinde kanın durması için mücadele ediyor. İnsanların katledildiği her yerde barış masaları kuruyor. Ölümden kaçanlarla ekmeğini paylaşıyor. Ülkelere kanlı sömürü düzeni taşımıyor, işbirliği ve ortak kazanımlarla girerek adeta omuzlarda taşınıyor. Bugün uygulanan dış politikayla 100 yıl sonrasına yatırım yapılıyor. Ankara ecdadının yolundan yürüyor. Osmanlı zayıfları sömürmek yerine korumayı seçtiği, insanı yaşatmayı ve sömürgecilerin katliamlarına set çekmeyi bayrak edindiği için 600 yıllık devasa bir imparatorluk kurdu. Ecdadın bıraktığı izleri takip eden Türkiye o yüzden her gittiği yerde ecdat gibi karşılanıyor. İnsanlar gözyaşlarıyla sarılıyor. Neredeydiniz? Neden geç kaldınız diyor. Bugün öyle bir noktaya geldik ki en ufak bir sıkıntımızda bir işaretimizle yeryüzünün her köşesinden milyonlarca kişinin yardıma, hatta bu uğurda ölüme koşacağı bir Türkiye, bizim de devasa bir gönül vatanımız var. Böyle bir güç bugün hiçbir ülkede yok. Yeni Suriye'yi Türkiye'de eğitim alan Dışişleri Bakanları ve valiler yönetecek. O ülkenin yarınlarında Türkçe bilen 5 milyon gencin ağırlığı olacak. Türkiye'nin bu ülkede Akdeniz kıyılarında askeri üsleri olacak. Lübnan'da eksene girecek. Bunlara Mısır, Libya, Cezayir, KKTC'yi de eklediğimizde Akdeniz Türkiye'den sorulur damgası yeryüzüne vurulacak. Soydaşlarımızla kurduğumuz Türk Birleşik Devletleri'nde ortak alfabeden sonra bu muazzam gücün yeni haritaları da çizilmeye başlandı. Azerbaycan'dan başlayan Kafkaslar yatırımları ve Balkanlardaki Türk rüzgarlarıyla yarınlarımıza 50 hatta 100 yıl sonrasına muazzam yatırımlar yapılıyor. Ahlaksız ve hırsız kel kartalların kan gölleri yerine gönül deryaları kuruluyor. O yüzden geçmişte İsrail yanlısı ve Türkiye karşıtı olan ve Trump'ın ulusal güvenlik danışmanı adayı gösterdiği Mike Waltz bile bugün daha koltuğa oturmadan Amerika askerleri Suriye'de olmamalı, müttefiklerimizle olan daha geniş dinamiklere dikkat edeceğiz. İran nükleer güce sahip olursa tabii ki Türkiye'de sahip olacak diyor. Çünkü birileri kulağını çekiyor, Türkiye hayati ona göre diyor. Onun için Amerikan elçisi çıkıyor, Suriye'de SDG, YPG devlet içinde devlet gibi kalamaz, müttefikimiz Türkiye ile bu konuda çalışıyoruz diyerek partiye o da katılıyor. Dünya değişiyor. Lehimize muazzam gelişimler, dönüşümler oluyor. Avrupa bile dağılmanın eşiğine gelirken bizim muhalefet ne yapıyor? Sadece ve sadece fanusa girmiş günlük yaşıyor. Hiçbir bilgi ve vizyonları yok. Dünya 2124'ü konuşuyor, muhalefetimiz 2024'te kalmış, kelaynak takılıyor. Ne yapalım? Onları da idare edeceğiz. Bekir Hazar, Takvim.